Merhabalar. Bugün sizlerle kader ve evrendeki yasalar ve fiziksel yasalar konularını beraber öğreneceğiz. Allahü Teala'nın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalara genel olarak sünnetullah veya adetullah denir. Sünnetullah ve adetullah eş anlamlı kelimelerdir ve Allahü Teala'nın yasaları anlamına gelir. Matematik dersinizde kümeler konusunu öğrenmişsinizdir. Sünnetullah, adetullah bunları evrensel küme olarak düşünürsek bunların üç tane alt kümesi olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bunlar fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar. Ve geldik ilk konumuz olan fiziksel yasalara. Fiziksel yasalar, madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Aslında Fen Bilimleri kitabınızın ikinci ünitesi dışında işlediğiniz, öğrendiğiniz her şey fiziksel yasaların içerisinde yer alacak. Biraz sonra bununla alakalı e, örneklerimizi vereceğiz. Bakın tanımımız önemli. Madde ve enerjinin oluşumu. Maddelerin nasıl oluşuyor? İşte atomlar var, birleşiyor, tepkimeye giriyor vesaire. Enerjinin oluşumunu düşünün. İşte statik enerji, e, potansiyel enerji gibi bir sürü enerji çeşidimiz var. Daha sonra bunların yapısı, hareketi, hareket konularını hatırlayın. Newton, kaç Newton o tarafa götürürsek bu tarafa gelir gibi. Bunların değişimi, maddeler arası ilişkiler. Aslında şöyle özetleyelim sizlere. Fen bilimleri dersiniz seneye üç parçaya, dokuzuncu sınıfa geçtiğinizde üç parçaya bölünecek. Bunlar ne olacak? Fizik, kimya ve biyoloji olacak. Fizik ve kimyada öğreneceğiniz her şey fiziksel yasalarla ilgili. Allahü Teala'nın koyduğu bu fiziksel yasalar evrenseldir. Dünyanın, evrenin her tarafında belli şartlar altında hep aynı sonucu verirler. Bunlara bazı örnekler şöyle aklımızda kalsın diye verelim. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi neyin sonucunda oluyordu biliyorsunuz? Dünyanın dönmesiyle. Dünyanın dönmesi gece ve gündüzün oluşumuna bir sebep. Allahü Teala'nın yasası bu. Isınan suyun buharlaşması gibi olaylar Allahü Teala'nın fiziksel yasalarının bir sonucu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Az önce dedik ya, Fen Bilimleri kitabımızın ikinci ünitesi dışındaki tüm konular fiziksel yasalarla ilgili. Ben sizlere Fen bilgisi kitabınızdaki e, ünitelerin başlıklarını getirdim. Buraya koydum ve buradan bakalım fiziksel yasalardaki tanımlarımızla bunlar uyuyor mu uymuyor mu bakalım. Mevsimler ve iklim ilk üniteniz. E biliyorsunuz mevsimlerin oluşması neye bağlıydı? Şu anda öğreniyorsunuz fen bilimleri dersinizde. Eksen eğikliğine bağlıydı değil mi? Eksen eğikliği neydi? Dünyanın yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğik olmasından kaynaklanan sonuçlardı. Bunun sonucunda işte kutupların o kutuplar oluşuyordu. Ekvatordaki iklim, ekvatordaki yani ekvatordaki iklim sadece o tarafta kalıyordu. Bizim gibi orta kuşak ülkeleri oluyordu. Dünya şimdiki gibi yaşanılabilir bir halde birçok canlı çeşitliliğinin olduğu bir şekilde oluyordu. E şunu da gördünüz değil mi? Eğer ki bu yirmi üç derece yirmi yedi dakika daha eğik olsa sonuçlar daha farklı. Daha dik olsa daha farklı. Dimdik olsa çok daha farklı olacağını biliyorsunuz. İşte Allahü Teala'nın bu koymuş olduğu yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık eğiklik, işte bu fiziksel bir yasa ve bu yasanın sonucunda her zaman mevsimler olduğu gibi oluyor. Tabii ki biz ekosistemi, dünyayı bozmadığımız sürece. İkinci ünitemiz dedik, D N A ve biyolojik, e, genetik kod. Biyolojik yasamızla alakalı bu ünitemiz. Bunu da bir sonraki dersimizde öğreneceğiz. Yine basınç, madde ve endüstri, basit makineler, enerji dönüşümleri ve çevre bilimi, elektrik yükleri ve elektrik enerjisi gibi konularda öğreneceğiniz her şey Allahü Teala'nın dünyaya koymuş olduğu, evrene koymuş olduğu fiziksel yasalardır. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Yani fen bilimleri dersimizi öğrenirken ha, bu fiziksel yasayla da ilgili diye aklımıza gelsin. Bazı örnekler verelim. İşte suyun kaldırma kuvveti, yerçekimi kanunu, eksen eğikliği, dünya ve yıldızların hareketleri, teknolojik gelişmeler, bunlar fiziksel yasalarla ilgili olaylardır. Dünya ve yıldızların hareketleri önemli. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bizlere sık sık bunlardan bahsediyor. Bununla alakalı Yasin suresinin otuz yedi ila kırkıncı ayetlerinde bize Allahü Teala diyor ki: Gece de onlar için bir delildir. Gündüzü ondan çıkarırız. Bir de bakarsın karanlık içerisinde kalmışlar. Bakın, gece ve gündüzün oluşumunu anlatıyor değil mi Allahü Teala burada?
Dünyanın dönmesiyle gece ve gündüz oluştuğunu biliyoruz. Bunu yine fen bilimleri dersinde öğrendik. İşte bu, bununla alakalı bir soru gelirse aşağıda da fiziksel yasalar, biyolojik, toplumsal yasalar gibi şıklar varsa ya da öncüller varsa bunlar bu e, ayeti kerime neyle ilgili diyeceğiz? Tabii ki fiziksel yasayla ilgili diyeceğiz. Yine güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir, yani düzenlemesidir. Ayın dolaşımı içinde konak yerleri, evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Burada da Allahü Teala bize neden bahsediyor? Gezegenlerin yörüngelerinden bahsediyor. Hareketlerinden bahsediyor. Unutmayın, bunu bin dört yüz küsür, bin dört yüz elli yıldan fazla bir zaman önce bizlere bahsediyor. Yine İbrahim suresinde Allahü Teala fiziksel yasalarla alakalı suyun kaldırma kuvvetine dikkat çekiyor ve bize diyor ki onun koyduğu yasalarda denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Geminin su yüzeyinde kalması biliyorsunuz neyle ilgili? Suyun kaldırma kuvvetiyle ilgili. Fiziksel yasaların içerisinde teknolojik gelişmelerinde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Fiziksel yasalara bağlı olarak yapılan araştırmalar sonucunda günümüzde kullandığımız buzdolabından ütüye, bilgisayarlardan telefona, otomobilden uçağa daha birçok ürün geliştirilmiştir. Bilim insanları Allah Celle Celaluhu'nun evrenin işleyişi için takdir ettiği fiziksel yasaları inceleyerek yeni teknolojik tasarımlar ortaya koymaktadır. Fen bilimlerinde öğrendikleriniz ileride sizlerin de belki mühendis olacak bazılarınız, onların da işte bu teknolojik gelişmelere katkı sağlamasına fayda sağlayacak. Özetle Allahü Teala'nın üç çeşit yasası olduğunu bilin. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal. Fiziksel yasalar, madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili olduğunu bilin. Ve Fen Bilimleri kitabınızın ikinci ünitesi haricinde geri kalan tüm şeylerin fiziksel yasalarla ilgili olduğunu unutmayın. Ayrıca sosyal bilgiler dersinde öğrendiğiniz heyelan, deprem, sel gibi olayların da yine fiziksel yasalar kapsamında değerlendirildiğini unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli.